Videomuza hoş geldiniz.
Bir, iki, üç, dört. İşte Bellies bebekler. Kalbi atıyor.
Ayris Balım hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Şimdi top havuzunda ne yapacağını biliyor musun?
Bilmiyorum.
Tamam, ben sana kısacık anlatayım. Şimdi bu top havuzunun içerisinde Pinky Twink bebeğimiz var. Senden o bebeği bulmanı isteyeceğiz.
Tamam.
Bunun için sana üç dakika süre vereceğiz. üç dakika süre içerisinde hızlı bir şekilde bulmanı isteyeceğiz. Tamam mı?
Böyle.
Aynen öyle. Şimdi seni bir görelim mi tekrar başlamadan önce?
Ne?
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, süpersin. Şimdi süreni başlatıyoruz.
Pinky Twink, afacan, yummy yummy, çok iştahlı. Babi bu, en şakacı, muak muak, sevgi dolu.
Şu an uzaktasın. Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Buralara gel, buralara. Benim olduğum taraflara. Sıcak, sıcak, sıcak. Yaklaştın, yaklaştın. Birazcık böyle aç oraları ellerinle. Aynen. Bulabildin mi?
Hayır. Üç dakika doluyor mu?
üç dakikan dolmuyor ama sen birazcık daha hızlan bence. Ama çok yaklaştın.
Buldum.
Yaşasın.
Buldum.
O zaman şimdi Tuğba'ya geçiyoruz. Hoş geldin Tuğba.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyi.
Heyecanlı mısın bu tur için?
Heyecanlıyım.
Şimdi bu turda senden Pinky Twink bebeğimizi bulmanı isteyeceğiz. Bunun için üç dakikan var. Pinky Twink bu arada bizim en afacan, en yaramaz bebeklerimizden birisi. Sen de yaramaz mısın?
Hayır.
Tamam. <laughs> O zaman süreni başlatalım mı? Hazır mısın?
Hayır. Hazırım.
Pinky Twink, afacan, yummy yummy, çok iştahlı. Babi bu, en şakacı, muak muak, sevgi dolu.
Tamam, o zaman süreni başlatıyoruz hemen. Biraz farklı yerlere bak. Bu taraflara gel istersen.
Ne tarafa?
Şu an soğuk. Çok soğuk.
Hiçbir şey yok burada. Ah, bir şey buldum.
Buldun mu?
Buldum.
Güzel mi bebeğimiz?
Güzel.
Şimdi sıradaki bölümümüze geçelim mi?
Geçelim.
Tamam.
Şimdi bu bebeklerin eşyalarını saklayacaksınız.
Bir bebeğimiz daha var, onu saklayacağız.
Şimdi sıradaki bölümümüze geçelim.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Pinky Twink, afacan, yummy yummy, çok iştahlı. Babi bu, en şakacı, muak muak, sevgi dolu.
Şimdi sıra bende mi?
Evet Ayris Balım, sıra sende. Ee, az önceki performansın için çok teşekkür ederiz. Bayağı başarılıydın. Çok iddialıydın. Kıyasıya bir mücadele oldu havuzun içerisinde. Şimdi aynı gayreti bu turda da bekliyoruz senden. Ee, şu an havuzun içerisinde Yumi Yumi bebek var.
Yumi yumi değil. Yami yami.
<laughs> Evet, Yami Yami bebek var. E, Yami Yami Bellies bebeklerimizin en iştahlısı.
Evet.
Biliyor musun Yami Yami'yi sen?
Evet.
Sen de iştahlı mısındır? Yemek yemeyi sever misin?
Evet.
Tamam. O zaman şimdi başlıyoruz. Süreni başlatıyoruz. Bakalım ne kadar sürede bulacaksın bu sefer.
Hazırım.
Ayris balım, seni göremiyoruz. İyi misin?
Oğlum.
İyiysen elma de.
Elma.
Şu an soğuk. Şu an soğuk. Birazcık daha sol tarafa, bu tarafa gider misin? Bak bu tarafa git. Evet, oralara biraz bak. Birazcık daha ileriye git. Mavi, mavi çitlerin oraya mı gitsen acaba biraz Ayris balım?
Aa, buldum.
Ayris balım, çok hızlı buldun bu sefer.
Evet.
Artık iyice alıştın top havuzuna. Başlarda seni çok zorlamıştı havuz ve kayan toplar, değil mi?
Evet.
Şimdi bebeği göster bize. Güzel mi bu bebeğimiz?
Güzel.
Şimdi Tuğba'yı çağırır mısın bize?
Tuğba. Tatlıyım.
Tuğba hoş geldin.
Hoş bulduk.
Heyecanlı mısın bu tur için?
Heyecanlıyım.
Az önce kıyasıya bir mücadeleniz oldu. Bakalım bu turda neler olacak?
Bakacağız.
Bakacağız. Tamam. İçeride e, Yami Yami bebek var.
Yummy yummy.
Aynen. Şimdi senden onu bulmanı isteyeceğiz. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam, süreni başlatıyoruz. Şu an e, çok soğuksun. Birazcık daha bence farklı noktalarına bak havuzun. Hala soğuksun. Hala soğuksun. Bence yapabilirsin, biz güveniyoruz sana. Zorlanıyor musun?
Hayır.
Tuğba, bence e, farklı tarafa, havuzun öbür tarafına doğru git.
Hangi? Buraya mı?
Aynen, o tarafa gel. Aynen, şu an çok sıcaksın. Çok sıcaksın. Ulaşabildin mi? Evet, yaşasın. Güzel mi bebeğimiz?
Güzel.
Ee, biliyor musun, Yami Yami en çok yeşil rengi seviyormuş. Sen de yeşil rengi seviyor musun?
Seviyorum. Hello. Yami nami. Seni göremiyorum Yami nami.
Biz de seni göremiyoruz havuzun içerisinde. <laughs> Kayboldun şu an. Bizim için ayağa kalkar mısın?
Hadi.
Evet, şimdi bebeklerimizi açmaya gidelim mi?
Gidelim.
Evet Ayris Balım ve Tuğba, nasılsınız?
İyi.
Nasıl geçti bakalım bugün gününüz?
Çok iyi.
Top havuzunda sürekli bir şeyler buldurduk size.
Evet. Evet.
Şimdi bu kutunun içerisindeki ürünleri, eşyaları az önce size buldurduk, hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Bayağı havuzun içerisinde kıyasıya bir mücadele yaşandı.
Evet.
Şimdi bunların neler olduğuna sizinle birlikte bir detaylı bakacağız. Önce bir böyle kutusuna bakın isterseniz. Neler var neler yok. Hani az önce bir gördünüz de zaten. Bir hızlıca bakın neler var, bir sayın bak- bakalım bana.
Bu iğne, burnun açıcı var, yemek var, vitaminler, yara bantları, şırınga var.
Yemek var, vitamin var, yara bantları, şırınga var.
Şimdi isterseniz artık açmaya başlayalım.
Pembe, mor, pembe, mor, pembe.
<laughs>
Evet Ayris Balım ve Tuğba, hadi açın bakalım kitin içinde neler varmış. Bu bir acil durum kiti bu arada. Tuğba, elindeki ne?
Yemek.
Bu yara bant,
O nedir?
Bu ne bilmiyorum.
O bir burun açıcı.
Burun açıcı.
Evet. Ayris Balım, senin elinde neler var?
vitamin,
O da bir yara bandı.
bir yara bandı.
Evet.
Bende bir de şurup var.
Şırınga o aslında. Aynen. Şimdi kutuyu aşağıya alabilirsiniz. Şimdi her ikinizin de acil durum kiti ve birer tane de Bellies bebeği var değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi her ikiniz de bana vitaminlerinizi gösterebilir misiniz? Evet. Peki burun açacaklarını gösterebilir misiniz bana?
Burun açıcı.
Bunu
Peki yemeklerini gösterebilir misiniz Bellies bebeklerinizi?
bunları.
Bunlar.
Evet. Peki şırıngayı gösterebilir misiniz?
Bunlar.
Evet. Peki bantlarını, eğlenceli bantlarını?
Bunlar.
Aynen. Şimdi sırayla artık istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Bantları yapıştırın, vitamin verin. Ayris Balım, birazcık bebeğine vitamin vermek ister misin?
Evet.
Ayris Balım, her şey yolunda mı? Evet, neler yaptığınızı anlatın birazcık.
Birazcık mama verelim.
Ben de ona biraz daha vitamin.
Mama nasıl olacak ya?
O mama çok acıktığında verilen ve içerisinde çok güçlü şeyler olan ekstra enerji veren bir mamaymış Ayris Balım. Yani onu verdiğin andan itibaren bebeğin ekstra enerjik olacak.
Sen de önce iğne yapacaksın, baş sonra yapıştırma. Hangisinden takalım? Ay çok geldi.
Bize de gösterir misiniz bantları? Güzel mi bantlar?
Bir sürü.
Aha, güzel.
Ayris Balım, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ayris Balım, bebeğinin burnu mu tıkandı acaba?
Evet.
Birazcık burnunu mu açsan?
Hayır o değil. Böyle.
Ayris balım, birazcık yemek mi versen acaba bebeğine? Enerji veren ne yemek olabilir içerisinde? Ya da ne olsun isterdin sen?
Ne olsun isterdim bilmiyorum.
Söyle bir yemek söyle. En sevdiğin yemeği söyle ya da.
Ispanak.
Ispanağı seviyor musun sen?
Evet.
Ispanak enerji veriyor mu sana?
Evet. Uy, çok kaka yapmışsın. Ben de sana uyutayım.
Ispanak sağlıklı değil mi?
Yani benim çetinin başına yapıştırdım.
Başı mı kanadı?
Evet.
Ne geldi bebeğinin başına, anlat bakalım bize.
Taş.
<laughs>
Taş vurmuştu bir arkadaşı. O yüzden tanıdı.
Ayris Balım ve Tuğba, acil durum kitinden çıkan ürünler işinize yaradı mı?
Yaradı.
En çok hangisi işine yaradı Tuğba?
En çok vitamin yaradı.
Ayris Balım, senin en çok işine ne yaradı?
En çok yara bandı yaradı.
Neden?
Çünkü çocuğumun başını hemen geçtirdi.
Başına ne geldi ki çocuğunun?
Taş.
Geçmiş olsun Ayris Balım.
Totalarını çıkarmış ya.
Ayris Balım, keyfin yerinde mi?
Evet.
Ne kadar keyfin yerinde?
Çok.
Eğleniyor musun şu an? Ayris Balım, Laz şivesi yapabiliyor musun?
Bu yirmi.
Uy, uy diyebiliyor musun sen? Hadi bebeğinle taka hamsi gibi konuş.
Hayır.
Ayris Balım, beni kırma.
Tamam. Uy. <laughs> Öyle yapıyor.
<laughs> Çok tatlısın ya.
O zaten yaşlı.
Sen genç misin? Ayris Balım, sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Balerin.
Aa, çok güzel. Yapabiliyor musun bale?
Evet.
Hadi göster bize, bebeğini al kucağına bale yap bize. Hadi göster, bebeğin de görsün senin nasıl bale yaptığını. Wow, Ayris Balım çok iyisin. Bak bebeğin çok mutlu oldu. Tuğba, sen ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Karar daha vermedim. Verseydim söylerdim.
Tamam, karar verince konuşuruz o zaman seninle de.
Tamam. Ee, onun bebeğini şeyini yedireceğim ama bezini yapayım yedireceğim yani.
Şimdi iğnemizi yapalım. Fış. <laughs>
Şimdi yedireceğim sana. Yara bantlarımız nerede ya? Bunun içinde.
Kutunun içerisinde ama daha fazla yara bandı takma bence, çünkü bebeğinin yüzünü göremeyeceğiz yakında.
Evet.
Bir de sen sürekli bebeğini öpüyorsun. Bayağı sevdin galiba.
Evet. Yatma zamanı.
Makaroni hiç yediniz mi?
Zamanı.
Makaron.
Evet.
Yedik, sen seviyorsun galiba makaron.
Evet.
En çok hangi makaronu seviyorsun?
Muzlu.
Muzlu.
Neler varmış.
Doğum gününde ne istiyorsun Ayris Balım?
Hiçbir şey.
İyi, ne güzel. Tuğba, sen doğum gününde ne istiyorsun?
Beliz bebek. Beliz bebeğin var ya. Daha ne istiyorsun? Beliz bebeğin var. Örtün var.
Başka neleri var?
Setin var.
Evet.
Sonra bebeğin var. Daha ne olacak? Söyler misin? Biraz kameranın önündeyken anlat bari. Bunun şey sümüğünü alıyorum.
Evet, burnum akmış.
Hasta mı oldu acaba bebeğin birazcık?
Evet, hasta oldu bak.
Benim bebeğim üşüt, üşüttü.
Hasta oldu.
O zaman birazcık da vitamin ver burnunu temizledikten sonra.
Vitamin bu mu?
Yok, diğeri. Aynen o.
Benim bebeğim de hastalandı.
İkimizin bebeği kafa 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 vuruldu, hastalandı. Tut tut buraya yapıştırıyor.
Kaç damla verdin vitaminden Tuğba?
İki damla.
İki damla yeterli geldi mi?
Yok gelmedi. Ee, dört damla yapmam gerekti.
Benim de dört damla yapmam gerekti.
Nesi var peki bebeklerinizin ya bu kadar?
Kafa kafa vuruştular. Ee, yüzden de yüzden de şey e, hastalandılar.
Geçmiş olsun ikinize de.
Benim ikisinden bu kadar yetti. Sen şeyin o kadar çok har.
İğne yapma zamanı. Tıs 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 tıs.
Biraz mamamızı şey yaptık.
Bu neymiş? Yemek.
Şimdi.
Doktor yemek dedi.
Hadi bakalım şimdi biraz yatmaya. Bu benim.
Bu böyle dönmüyordu.
Ee, bebeğim.
Bunu seni geldi.
Ee, e.
Tamam. Şimdi acil durum kitindeki tüm ürünleri kullanıp bebeklerinize bir baktınız, nelere ihtiyacı var onları gördünüz ve ihtiyaçlarını giderdiniz değil mi çocuklar?
Evet.
Evet.
Evet. Şimdi videomuzu kapatalım mı?
Kapatalım.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza da abone olun.
Kanalımıza da abone olun. Görüşürüz.
Görüşürüz.